Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar yeni güncellemeler geldi biliyorsunuz. J-League oyuncuları geldi Part 3 olarak. Onların analizini yapacağım. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bu arada akşam da Kadir Gecesi. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Oruç tutanların da orucu kabul olsun inşallah. Evet, şimdi öncelikle notice kısmında neler var onlara bakacağız. Eventlere neler gelmiş onlara bakacağız. Shoplara vesaire. Sonrasında da analizini yapacağım arkadaşlar oyuncuların. Evet, başlayalım o zaman. Notice kısmına bir girelim. Bakıyoruz neler geliyor. Club Competitions başlıyor yine. Bu arada bir öncekinde harcamamıştım. Bir sonrakine devrediyormuş arkadaşlar. Bir tane Tamotsu'yu de alabilmek için 36.000 hani orada madalya biriktirmek gerekiyor. Onu biriktireceğim. 11.000 falan olmuş. Kim geliyor? Paid olarak Robson geliyor. Ne zaman geliyor? Pazartesi muhtemelen. Evet, 12 Mayıs 19 Mayıs arası gelecekmiş. Level 40. <laughs> Şeyi de 40'a çıkardılar artık. Special skill'leri. Bu çarşamba gelecek arkadaşlar. 12'si çarşamba. Buradan burnuma tuhaf kokular geliyor. Ne gibi? Bunları da level 40 olarak verecekler arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz şunu? Bu sanıyorum catch özelliği olan Wakashimazu'ydu. Yumrukçu değil de catch'çi diyelim. Ve Hino. Muhtemelen Festino mavi yancı olarak gelecektir. Ya da DC'ye gelecektir. Yani ya DC'ye gelecek bunları verdiğine göre ya da Fest'e. Wakashimazu da aynı şekilde bunu verdiğine göre muhtemelen yumrukçu değil de catch özelliği olan bir Wakashimazu gelecek gibi bir hissiyat oluştu bende. Ya DC olarak ayın ortasında geliyor da biliyorsunuz, yani bir hafta sonra, ya da ay sonunda Fest olarak Wakashimazu'yu görebiliriz. Yancısı da Hino olarak görebiliriz ya da DC olarak arkadaşlar. Ben buradan bunu çıkarıyorum. Yeni bir Dream Pot geliyor ama işe yaramaz oyuncular var genelde. Ve J-League oyuncuları. Bunlara da bakacağız. Şuna bir önceki videoda yanlışlıkla Akai dedim. Kendisi Morizaki. Kishida. Kishida arkadaşlar. Evet, Kishida gelmiş oldu. Taki geldi. Misugi geldi. Takasugi, Ishizaki. Şu kim? Ona da birazdan bakarız adına. Evet.
Şuradan hakikaten garip kokular alıyorum. Yani şunlardan. DC olarak mı gelecek? Fest olarak mı gelecek? Hino'nun Fest'i var zaten. Fest olarak yine yancı olarak getirebilirler. Mavi son çıkan Fest Hino'yu. Veya DC olarak gelebilir. Wakashimazu da yine DC olarak veya şey olarak Fest olarak gelebilir ay sonunda arkadaşlar. Ben buradan böyle bir şey çıkardım. Bakın Club Competitions'ta takımınızı kurun tabii ki. Madalya bakın birikiyor. Geçen seferde harcamamıştım. O yüzden birikmiş. Shop kısmına girelim. Shop kısmına girelim. Neler var shop kısmında? Yeni gelen. Şu J-Lig oyuncularını
イベントやってるんだって。
transfer atarsanız, bu arada Dream Ball'larda, DB'lerde indirim yok. Şuna bak. 1 DB 9 lira. Ne diyorsun sen ya? Evet, biriktirdiğiniz madalyalarla da bu oyunculardan 40 madalyayı alabilirsiniz. Bunun için transfer atmanız gerekiyor tabii ki. 2 tane stok burada. 3 stok burada. Bunlar 75 madalya istiyor. Ishizaki, Takasugi ve Taki var. Diğerlerini koymamışlar. Burada da Black Ball'ları var. Aynı üçlünün. Hero madalyasında 80 tane. Buna günlük event var. Oradan alabiliyorsunuz. Şu SSR'ı hemen ben bir alayım. Bu da diğer geliştirmeleri alabileceğiniz yerler. Black Ball'lar var. Misugi geldiği için Misugi'nin Ishizaki, Taki, işte Takasugi. Kazumasa Oda. Oda'ymış bu arada o. Evet, Oda. Ve Kishida. Bunlar için Black Ball. Ayrıca Black Ball'lar da var. Almak isterseniz şu madalyalar biriktikçe alabilirsiniz. Players kısmında da Shark Tackle ve Dosanko şutlu Oda. Shark Tackle'lı Kishida onar madalyaya alabilirsiniz. En azından bunları eklersiniz ama çok da güçlü değil şu. Shark Tackle belki idare eder ama şu çok düşük. Bu da düşük ama yine idare eder yani. Kishida'nıza ekleyebilirsiniz. Time Attack madalyaları geldi arkadaşlar. Ben burada zaten Müller'le Hyuga'yı yapmıştım. Hatta Hyuga'dan 2 veya 3 tane vardır. Müller'den bir tane var. Tam evolve ettiğim. Show kalmıştı. Bu seferkinde Show'yu da evolve edebileceğim ve kickback loose ball şutunu alabileceğim.
Mavi Show'ya da zaten Hidden Bond uygun bir şey gelirse kadroya madroya alırsak bu şutu da ekleyebilirim. Veya bunu ayrı tutarım. İlk kez oldu diye ikincisini yapabilirsem o zaman ekleyebilirim. Club Competition madalyaları. Evet. Tamotsu'da 36.000 istiyor bakın. Black Ball 3600 istiyor. 10.000 var. Yok, harcamayacağım. Şunun için biriktireceğim bir tane stok alabilmek için. Ve Dream Ball Exchange Shop'ta formalar almak isterseniz 1 DB'ye. Bunun ne kadar çok forma birikmiş ya. Japonya Ligi forması mıdır nedir bu? İnanılmaz birikmiş ha. Paris Maris falan da var. Ama DB harcamayacağım oraya ve tabii ki Misugi, Ishizaki falan geldiği için Taki, onların DB ile alabileceğiniz hareketleri. Takasugi. Evet. Gelenler bunlar. Dönelim ana menüye. O madalyayı aldığınız eventte bakın şu. Time Attack geldi bu arada demiştim. Evet, o dediğim event bu. Madalya veren. Günde bir kez giriyorsunuz, maçınızı yapıyorsunuz. En güçlü takımınızla madalyayı alıyorsunuz. Şu devam ediyor zaten. Black Ball kazanma olayı. Yine günde iki maç yaparak oradan da Black Ball kazanabilirsiniz. İşte Japonlar için, Asyalılar için, Güney Amerikalılar için vesaire, Avrupalılar için diye 4 tane kategori var. Ben Japonlar için yapıyorum genelde. Şimdi ne kaldı? Ana menüye dönelim ve analizimizi yapalım ama öncesinde şuradan hediyelerimizi de gün içinde ben telefondan girdiğim halde almadım siz görün diye. Zaten Shark Tackle'la şunu veriyor. Hani 10 madalyaya aldığınızı. Misugi'den 20 Black Ball, 30 Dream Ball ilk gün. 10 DB daha verecek pazar günü. Bir de 10 DB salı günü verecek arkadaşlar günlük. 5 DB buradan, 20 DB buradan YouTube Dream Match. Bunları bir alalım. Kaç DB gelecek? 353'lük 408 olduk. 55 DB geldi. Gayet güzel. 55 DB şimdi buradan geldi. Şimdi bir de şuradan alayım.
Tabi burada 10 lig maçını yapmanız gerekiyor. Pazartesi hepsini tamamlayabilirsiniz. Günde 3 lig maçı yaptığınız için.
先 輩ならきっと大丈夫ですよ。
Ben günlük görevleri yaptım.
ミッション達成まで前 進するわよ。
Free'de 1250 günü doldurdum arkadaşlar. O yüzden vere vere 10 dB veriyor. Aksi gibi 1300 güne de baktığımda yine 10 dB verecek. Ya klab 1000 dB'de 1000 günde 50 dB mi ne vermişti? Onun dışında 10 dB 10 dB Allah aşkına ya, 1250 gündür her gün oyuna giriyorum. Yani günlük görevler, haftalık neyse yapıyorum. Ve verdiğin DB sayısı 10. İnsan şunu yani 1000 günün üzerine çıkmışız. 3 yılı geçmiş. Yani versene 200 dB, 250 dB, 300 dB. Çok görmeyin. Bu kadar gündür her gün girmek kolay bir şey değil. Arkadaşlar 3 yılın üzerinde 1300 güne gidiyoruz. Vereceği DB 10. Var mı yani böyle bir şey?
頑張ってね。
Gerçekten enteresan.
達成おめでとう。
Önce şunları aldım.
頑張ってね。
Bir saniye. Şimdi de buradakileri toplayalım. 11 dB de buradan. 419. Tamam. Burada bakın fazla bir şey kalmadı. Lig maçları oynayamadığımız için mecburen 10 tane yapmamız lazım. 2500 enerji zaten bunu skip ticket harcayarak hemen yaptım. 100 enerji daha harcadım mı bu da tamam. 10 dB verecek yine arkadaşlar. 10 tane Black Ball SSR, 15'te SR. 10 dB. Şunu 30 yapsa ki bir öncekinde 30'du sanırım. Daha iyi olurdu. Evet, bu şekilde DB'ler yine birikiyor ve gelelim transferlere. Şu eski Dream Pot'u hemen atayım arkadaşlar. Çünkü zaten orada pek günü kalmadı. Şunu bir atayım. Analizleri yapmadan önce. Gönderdik ve bulduk ilkinde. Bakalım ne gelecek. Kızlar çıktı pembe pembe. Arka plan içinde. Geçelim. Hangi dupeyi veriyorsun? Evet. Tsubasa dupesi. Geri gelelim, resetleyelim. Zaten fazla da bir şey kalmadı. Artık çıkaramayız buradan. Diğer Dream Pot'ta birikir artık. Resetledik. Bu çıkan Tsubasa'nın şutu da şeydi. Ceza alanı içinde Tsubasa kafayla vuruyor. Arkadan Misaki ittiriyor. Hatırlarsanız Junior Youth'ta Almanya maçında Almanya'ya karşı öyle bir gol atıyorlardı.
Evet, şimdi gelelim size. Önce Ishizaki mavi geliyor. J-Lig oyuncusu Iwata takımında 1119 stamina, blok 10.029, intercept 8567, tackle 9681, high ball ve low ball normal, defans mavi, takım buff'ı 5 veya daha fazla mavi kulüp oyuncusu bulundurursanız statlar %20, statlar değil buff'ı %20. S kayması kimle yapıyor bunu? Urabe ile. Bayağı güçlü bir kayma. S bloğu A pası var arkadaşlar. Support Urabe pasifi var. Ne diyor? Solo yani tek defansif bir matchup'a girdiğinizde Urabe %70 ihtimalle size destek olarak geliyor diyor. Yani bir kişiyken iki kişi oluyor. Yanına bir de Urabe'yi alıyor. Enteresan. %70 ihtimalle teke tek de matchup'a girdiniz. Durdurdunuz Ishizaki ile. Normalde tek Ishizaki var. %70 ihtimalle Urabe nerede olursa olsun yanına geliyor. Matchup'a giriyor. İlginç. Bond kısmında 3 veya daha fazla Japon oyuncu bulundurursanız %2 statlar artıyor. 1.5'da nereden artıyor? 3 veya daha fazla kulüp oyuncusu bulundurursanız 1.5 artıyor. %20 Insight Master var. %50 ihtimalle daha %50 daha kısa sürede kendine geliyor ve takımınıza %3 koruma sağlıyor. İstediği drill bu. Fena değil bu Ishizaki, ben size söyleyeyim. %20 Insight Master da var ki bondlarını da alırsınız yani. 3 Japon oynattınız mı tamamdır. 3 tane de kulüp oyuncusu. Güzel. Şimdi Taki'ye bakalım. Forvet yeşil olarak geliyor. Kızım yanıma, kızım meleğim geldi. Hoş geldin. 1049 stamina ve Tokyo takımında Taki 9876 çalımı var. 8150 şut, 8333 pası var arkadaşlar. Fizik kısmında 6000 ile işte speedle tekniği var, 6000 küsür. High ball, low ball normal, hem forvet hem orta saha oynatabiliyorsunuz. Bu da yeşil, 5 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı %20. Ishizaki'nin keşke mavi Japon isteseydi ve kulüp istiyor. Mavi kulüp oyuncusu 5 tane. Zor yani onu sağlamak takım buff'ı açısından. Şu an için ileride artar tabi. Side Master oldu. Yani her zamanki gibi Side Master daha doğrusu %20 statlar artıyor kenardan gittiğinizde.
S pası, S çalımı, A şutu, A pas kesmesi var. Momentleri düşük biraz arkadaşlar. 3 veya daha fazla yeşil kulüp oyuncusu bulundurursanız Japon'dan Japon fark etmiyor. Statlar %3 artıyor. Pedal to the metal full power'da %10 artıyor. Inspire özelliği var forvet. Maç up'ı kazandığınız zaman sonrasında forvetteki arkadaşlarınıza ilettiğinizde topu statları %2 artıyor maç up'ı kazandıktan sonra. Ve takımınıza %3 koruma sağlıyor. İstediği drill bu. Yani Ishizaki bence daha iyi olmuş Taki'ye göre kart olarak. Takasugi bakalım nasıl geldi. Adam akıllı bir SSR kart olarak. Hiroshima takımından hepsi ayrılmış bu arada. Farklı takımlara gitmiş. 9889 tackle, 9201 blok ki bunu destekleyen 7836 power var. 9653'te intercept'i var. High ball good, low ball normal arkadaşlar. 1014 stamina dedik. Defans kırmızı. 5 veya daha fazla kırmızı kulüp oyuncusu bulundurursanız statlar %20 takım buff'ı %20 pardon. Pasifi forvet killer %20 artıyor forvetlere karşı statları. Invincible body block fena değil. Zaten statları da artıyor bilirseniz. Forvetlere karşı daha doğrusu. S blok, S kayma, A pas kesme, A pası var arkadaşlar. Bond kısmında 3 veya daha fazla kırmızı oyuncu bulundurursanız Japon'dan Japon fark etmiyor. %2,5 bond artıyor. 3 veya daha fazla Japon oyuncu bulundurursanız da rakipten 3 düşürüyorsunuz. Fena değilmiş bu ya. 3 arttırıyor, 2,5 arttırıyor, 3 düşürüyor. Shoot Killer, High Flying shootlarda %15 artıyor statları ve Pressure özelliği var. Kaleci hariç matchup'larda kazandığınızda sonraki rakibinizle matchup'a girdiğinizde statları %15 düşüyor. Kaleciler hariç. J-League oyuncuları bayağı iyi geliyor aslında arkadaşlar. Atılabilir ve son olarak Jun Misugi ya bakalım. Paid olarak geliyor Jun Misugi. Tokyo takımında 11.821 şutu var. 988 stamina. Staminası az. Herhalde kalp hastalığından dolayı böyle yaptılar. High ball normal, low ball good. Dribble 7662 çalımı, pası 7733, Intercept 6341, Power 6327, teknik 6222 şeklinde geliyor. Orta saha ve defansif orta saha olarak mavi geliyor. Solid kısmında 5 veya daha fazla mavi Japon oyuncu bulundurursanız %20 takım buff'ı, pasifi DM ve orta sahalara karşı statları %25 artıyor arkadaşlar. Bu güzel. Loop feint shoot 425 staminalı ne diyor? Dar açıdan vursanız bile Moment kaybetmiyor diyor. A çalımı, A pas kesmesi var. Bond kısmında 3 veya daha fazla Japon oyuncu bulundurursanız %2 artıyor statlar. 3 veya daha fazla mavi oyuncu bulundurursanız da %1,5 artıyor. Fiery Potential var arkadaşlar. Staminanız azaldıkça statları artıyor. Momenti değil ama statları. Benim yanıldığım nokta. Statları artıyor arkadaşlar. Maksimum %15. Tenacity, işte staminasını az yapmalarının sebeplerinden biri de bu. Tenacity vermişler. Bir stamina kalsa bile özel hareket yapabilirsiniz. Ve kendi kendine koruması var. %11 kalkanı var. Koruması var kendine arkadaşlar. Jun Misugi'nin, sağların prensinin. Tokyo'nun yaşayan genç prensi mi diyor, ne diyor? Tokyo's Lively Young Noble. İstediği drill Misugi drill'i tabii ki. Misugi de bu şekilde. Ben atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Aslında atsam olur mu? Olur. Ama yok ya, atmayacağım. Şu Ishizaki'nin şu güzelmiş ama %70 ihtimalle maç up'a Urabe'yi çağırması ki bunun için de tabii Urabe'yi oynatmanız gerekecek takımınızda. 13 günü var arkadaşlar bunun. Evet, diğer transferlerin kalan günlerini de şöyle gösterelim. Bu yeni gelen Dream Pot. Yani verdikleri oyuncular da işte şunlar. Ana banner'daki. Çok işe yarar oyuncular olduğu söylenemez. 30 gün kalmış. Bunun 2 gün. Evet, bu şekilde 2 tane, 3 tane de SSR ticket'ım olmuş. 10 olunca yine bir multi atarım arkadaşlar. Şöyle videoyu da izleyelim o zaman. J-League oyuncularının. Jun Misugi.
この決定的な場面、外すわけにはいかない。
Önceden ne güzel animasyonlu olarak şutunu da gösteriyordu. Özel hareketlerini, main skill'i gösteriyordu.
右サイドは俺の得意とするところだ。
Şimdi göstermiyorlar. İşin kolayına kaçıyorlar herhalde. Evet, bu şekilde.
チームワークで守るんだ。
Kazumasa Oda ve Kishida.
飛び込め。
Bunlar kutulu geliyor. Evet arkadaşlar, şu kutulu, hadi kutululara da bakalım o zaman. Kishida'yla Oda kutululara bakalım. Ondan sonra bitirelim. Artık kutulular da fena gelmiyor yani yeni başlayan oyuncular için özellikle. Eski kutululara göre çok çok iyiler. Biri Kishida'ydı, diğeri Oda'ydı. Önce Kishida'ya bakalım. Collection.
Evet, 949 stamina Shimizu takımından Tackle 9238, Block 7127, Intercept 7065 ve Speed 6676 öne çıkan statlar. High ball, low ball, normal defans oyuncusu ve yeşil olarak geliyor. 5 veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız statlar %17. Bakın burayı 20 yapmıyorlar özellikle. BB atın diye. Buradan tamamlamayın diye. Kulüp oyuncularına karşı statları %20 artıyor arkadaşlar. S kayma, A blok, A çalımı var. 3 veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız %2,5 bondu var. %50 daha kısa sürede kendine geliyor. Rakibinizin bir özelliğini blokluyor. Özel hareketini, istediği drill bu. Takashi Kishida bu şekilde. Oda'ya bakalım bir de. Kazumasa Oda. Neredesin? Kazumasa Oda. Geçtik mi acaba? Geçtik herhalde. Yine şöyle gideyim de. Bayağı oyuncu havuzu genişlemiş yani. Oyun ilk çıktığı zamanlar doğru düzgün bir şey yoktu. Geçmişiz. Şöyle gelelim. Ah, Gino'ya, Hernandez'e yanlışlıkla bastık. Şuraya odaya girelim. Odaya girelim. Odaya girdik. Etrafımıza bakalım. <laughs> Allah. Daha önce bir tane oda vermiş zaten. O da kutulu. Oda hep kutulu geliyor niyeyse. 941 stamina. Niye sesi mi var? Zayıf adam. 9021 şut. 9267 pası var. Ama power'ı falan vesaire diğerleri düşük. Teknik 6588. High ball, low ball, normal forvet ve orta saha oynatabiliyorsunuz. Kazumasa Oda'yı kırmızı geliyor kendisi. 5 veya daha fazla kırmızı Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı %17. Attack at the Scene of a Fire var. Staminanız azaldıkça bu sefer momentiniz yükseliyor. Fiery Potential gibi değil. Statlar artmıyor. Moment artıyor. Attack at the Scene of a Fire'da maksimum %25. S şutu çok zayıf. S çalımı zayıf. A pası var. Yani kutulu oyuncu ne bekliyorsunuz ki? 3 veya daha fazla kırmızı oyuncu bulundurursanız tüm statlar %2,5 artıyor. Bir stamina ile bile özel hareket yapabilirsiniz. Matsuyama'dan Inspire alıyor. Nedir? Matchup'ta kazandığınız zaman ve daha sonrasında bir dakika, Matsuyama ile matchup'ı kazandınız. Sonrasında Oda'nın statları %7 artıyor herhalde. Matchup'ı kazandıktan sonra aynen. Yo, Matsuyama'nın statları artıyor. Değil mi arkadaşlar? Yanlış söylemiyorum. Matchup'ı kazandıktan sonra takım arkadaşınız Matsuyama bir sonraki komutu seçtiğinde statlar %7 artıyor diyor. Evet. Yani bununla matchup'ı kazanıp çalım atıp Matsuyama'ya atacaksınız. %7 statlar artmış şekilde mesela uzaktan şut iyi olan biriyle vurabilirsin mesela. O şekilde. Evet arkadaşlar. 3. part J-League oyuncularını da bu şekilde analizini yapmış olduk. Teorime göre tekrar söylüyorum. Wakashimazu ve Hino DC veya Fest olarak gelecektir. Çünkü pazartesi gelecek olan bu eski oyuncularda da Hino ve Wakashimazu var. Hatta bir de herhalde orada ikizler falan var. Onlar da belki Fest olarak Final Skylab'la falan gelebilir arkadaşlar. Sanki biraz Japonları getirecekler gibi. Arada Hino da var ama o da zaten yarı Japon yarı Uruguaylı. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.